Evet dostlar, Hasan Hüseyin Kızılay'ın oradayız. Meşhur Junior Beckham. Bakar mısın şuna ya? Boy, poz, kafa kelle. Ne ararsan var. Bu biraz artist yalnız. Gözünün üzerinde kaş var bunun. Maşallah. Bu da favori arkadaşlar. Yani Hasan bunu beğeniyor, ben bunu beğeniyorum. Bu bana göre bütünlükte ondan daha güzel. Ama bunda ön cephe, yükseklik falan biraz daha güzel. Favori de güzel arkadaşlar ya. Bu ne bileyim. Bana biraz daha hoş geliyor. Hasan şöyle bir al bakalım. Bunu da bir al. Maşallah, maşallah. Maşallah. Heh. Ya gerçekten bu kuşlar yakından efsane. Öyle söyleyeyim size. Bu biraz daha geniş. Bu Junior Beckham favoriye göre biraz daha geniş. Ama bütünlükte bence benim görüşüm favori Beckham'ın bir tık önünde. Maşallah. Maşallah. Bunlar kardeşti değil mi Hasan?
Hmm.
Hmm.
Alt üst kardeşler. En büyükleri Beckham. Bu da bir alt kardeş.
Hmm. Bunlar meşhur Beckham'ın oğulları.
Evet.
Hmm. Meşhur Beckham'ı da konuşmaya gerek yok. Bence bu zamana kadar üretilmiş kelle olarak ama kelle olarak en iyi kuşlardan birisi. Yani V şeklindeydi onun kafası ya. Çok çekiç gibi kuştu. Çok güzel ama bunlar da çok güzel. Gerçekten. Maşallah, maşallah.